Lan yanıma gel.
Verince söyleyin ölümcül ihtarı.
R14 departmanınızı bekliyorum.
Ölümcülünü hazırla.
Hazır hazır hazır.
Yaklaşınca direkt ver. Ver. Tamam. Pasife çekebilirsiniz aracı. Ateş.
Anlaşıldı. Aynı şeritten gitme. Arabayla aynı şeritten gitme. Havadan ateş ediyorum.
Şu diğer GTR'a da ver. Ölümcül ihtarını. Bu arkadaşları ileri pusmaya gitti. Bunun gitmeden halletmemiz lazım.
Çek pasife, hiç acıma.
Çek çek çek.
Adamla aynı şeritten gitmemeye çalış. Helikopterin ateşine maruz kalma.
Baller var ileride. İnip sıkacak, inip sıkacak o baller.
Baller helikoptere sıkıyor. Yüksel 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 yüksel. Bir dağa falan bir yere indir bizi, sniper'la indirelim olmazsa. Ateş almayacağımız bir yere indirmen lazım. Ya da görüş ver, vuralım.
Motor pek müsait değil ya şey kadar.
Okey, o zaman yüksekten görüş ver, tarayalım. Devam. Kim polis kim sivil seçemiyorum şu an.
Bölgedeki ayaktakiler hep
Hastaneye yakınım.
Şüpheli kişi mi hastaneye yollandı?
Evet.
Zırhlı olarak geri dönelim mi hastaneye?
Yok yok, bölgeye gelin, boş ver, gönderin, önemli değil.
İstersen hastane arka sokağındayım. Hızlıca gidebilirim ama.
Bölgeye gelin, şu an 5-6 arabaya birden sıkıyorum ben bölgede.
Anlaşıldı. Anlaşıldı, hızlı bir şekilde yönelmeye çalışacağım.
Beyaz kıyafetli ateş açıyoruz.
Yüksel yüksel yüksel, ateş alıyoruz, yüksel.
Kişi ne oluyor, bu nasıl böyle ya?
Şu tepeden sıkıyorlar.
Nerede?
Hemen solumuz.
Gördüm.
Bir tane BMW geldi bölgeye.
Yüksel, ateş alıyorsun, yüksel.
Benim mermi tazelemem lazım. İniyorum.
Bunlar niye çekti sizi buraya?
Sıkmak için.
Suçları neydi?
Direnmek.
Direnmek için bu kadar kişi bizi mi çekti şimdi?
Evet.
Evet.
Ne yapalım bunlara, ne diyorsun?
Hakkını verebilirsin.
Belir var, belir var şurada. Ateş ediyor bana.
Şu fabrika gibi bir şey var ya, hapishane falan gibi.
Şöyle
Onun çatıya inebilir misin? Sniper'la vurayım olmazsa ya. Böyle olmayacak.
adamlardan bir tanesini düşürdük. Arkadaşları hastaneye gönderdi. Kelepçeli değildi ama.
Yok yok, olmaz olmaz. Yüksel tekrar yüksel.
Siyah belir var, maskeli. Sıkmaya devam ediyor. Yaraları hemen alalım, bölgeden çıkalım. Çavuşu alıyorum ben.
Baylor'a bir görüş ver. Yaklaşsan ona, yaklaş ona.
Ateş ateş.
Dağın tepesi.
Ateş yukarıdan yukarıdan.
Ona sıkmayın, ona sıkmayın şu beylere.
Ha sen misin o?
Aha.
Tamam.